Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle Toca Boca oynuyoruz. Hadi şu bayanı mı bayıltalım, şu hayvanı mı, yoksa şu Hello Neighbor'ı mı? <laughs> Bunu havuçtan. Havucu seviyor mudur bakalım. Bunu havuçtansa havucu da seviyordur. Havucu da seviyorsundur. Seviyor mu la? Aç lan. Aç lan. Gel lan. Lan ne sevmiyorsun, yürü. Bunu sev. Bunu sev. Bunu sev. Bunu sev. Sana yağ kızartıyorum. Bunu sev. Al ya sana yemek. Karpuz suyu. Karpuz suyu. Ee, bir de lan ekmeği mi seviyorsun? Ekmekli su yapacağım sana. Uğram. Ee. Ee. Hadi bakalım. Hadi buraya gidelim biz de. Koyalım, koyalım, koyalım. Koyalım. Neyse. Hadi geçelim. Bakalım bayılacağım mı? Hani? O ah, bayıldı. İç şunu, iç şunu, iç şunu. İç lan. Bu bu. Bu bu. Bu karpuzun neyini sevmiyor ya? Hmm. Ne yapacağım? Ya neyini sevmiyorsun lan karpuzun? Bakalım midesi bulanacak. Suyunu içiyorsun. Bir sene on. Bu da bunun da ayrı bir Lan. Lan hiçbir şey sevmiyor ha. Sana bir bir şey yapacağım var ya.
Şunu katalım. En fazla bundan olacak. Sonra da bundan. İyi diyene kadar katıyorum lan. Hadi de lan. Lan. Bak. Spatula. En son bundan bayağı dökeceğimi söylemiştim. Hadi dökeyim. Abla yeşil olacak lan. Her yeri yeşil olacak. Sonra sana kızartıp vereceğim. Ha, buraya mı götürelim, buraya mı? Buraya. Uf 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 uf. Aliye. Ne olacak? Lan ne bayılıyorsun oğlum ya? Neyse biz e, kime besleyelim bu hayvanı. <laughs> Oo, bu. Bunu bayıltabileceğiz mi bakalım. Her şeyi koyacağım önüne. Lan. Lan ne tükürüyorsun insan içinde oğlum? Aha. What a mouth. Ha. Ha. Hadi bakalım. Başlayalım yemek yedirmeye. Bakalım geğirecek mi? Hayvan. Ne yapıyorsun oğlum insanın içinde lan? Sana bir acı dökeceğim, bir acı dökeceğim. Hayatında hiç bu kadar acı yememişsindir. He. İlk önce bununla kaplayacağım, sonra diğer yeşille.
Kusura. Kaplamadı tam. Hadi kaplayalım. Bu ne bunlar? Allah. Aliye. Olmadı da olsun. Hadi bayıl. İnşallah bayılır. Bayılır da diğer ablamızı bayıltmaya çalış. Ben bunu e, kesinlikle bayıltamayacağım. Onu bayıltayım. Onu bayıltma işlemini biliyorum. Evet. Bak bu nasıl medeni. Bu nasıl medeni oğlum? Bu nasıl medenilik? Bu nasıl medenilik oğlum? Hmm. Bak yemiyor. Ye lan. Pa pu pu. Wow. Ha wa. Wa wa. Gu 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 smiyu. Sura sayu. Tumagi. Hadi her şeyi koyalım. Hadi bayıltma işlemi başlasın. Bayılttık. Görüşürüz arkadaşlar.